Ne bileyim abi ya. Ne yapacaksınız bunları? Bunlar ne olacak?
Abi haberini yapacağız bunu.
Yok be. Başıma sararsın insanları ya.
Yok yok, sarmam, sen merak.
Mustafa amca 66 yaşında. Kadıköy sokaklarında yaşıyor. Ne 65 yaş üstündekiler için getirilen sokağa çıkma yasağı ne de evsizlerin sokaktan kapalı alanlara taşınacağına ilişkin kararlar onu sokaktan içeri alabilmiş. Evsizlerin toplanma alanları onun için Covid-19'dan daha da korkutucu. Gecesiyle gündüzüyle yaz kış cıvıl cıvıl olan Kadıköy'ün bu sessiz haline üzülüyor. Mustafa Kemal'le salgın sonrası Kadıköy sokaklarındaki değişimi ve sokakta geçen hayatını konuştuk.
Eve girin diyorlar. Sen evim yok diyorsun. Nasıl olacak bu? Yani devlet gelecek belki evsizleri toplayacaklarmış, götüreceklermiş. Ne diyorsun buna?
Şimdi devlet geldi bir akşam bana. Allah razı olsun. Fakat beni öyle bir yere götürdüler ki Allah sizi inandırsın. Bak Cenab-ı Allah'ın adını anarak konuşuyorum. Böyle bir pislik yuvası olamaz. Böyle bir pislik yuvası yok. Abi altına sıçanlar, altına işeyenler, aynı yerde yemek yiyenler. Abi böyle koca bir salon. Aşağı yukarı 700-800 kişi var. Ve koku, pislik. İstanbul'da, Adapazarı, İzmit, nereden tuttularsa Eskişehir'e alayını getirmişler. Yaşlısı, genci, pislik. Topalı sakatı, Allah yardımcıları olsun. Geceyi zor. Zor zahmet güvenliğe gittim. Kapı güvenliğe dedim ki ben burada bir saniye kalamam kardeşim. Baba dedi saat dedi gecenin 3'ü. Sen dedi gidebilirsin. Bizde dedi mecburi adam tutmak yok. Gidebilirsin. Dedim ki Allah rızası için gelsene benimle bir içeri. Abi sağ ol, ben her şeyi görüyorum, biliyoruz.
Kaç senesiydi abi?
Geçen sene. Aa bu sene de aynı. Aynı orası. Şey o. Söyleyeyim bakayım. Bağcılar. Bağcılar'da bilmem ne. Ne o semt. Korkunç bir yer abi ya. Bu sene de götürmeye çalıştı geldi. Nereye de? Hadi dedim. Yürü. Birkaç kişi gittiler hemen ertesi gün yine kaçtılar buranın çocukları.
Şimdi bu virüsten dolayı gelseler, zorla deseler nasıl yapacağız?
Abi gitmem abi. Gitmem abi. Zaten orası virüs yuvasıdır şimdi. Öyle bir pislik yuvasında virüs. Virüssüz olur mu abi? Ben gidiyorum gece.
Dün akşam mesela ambulans götürdü beni. Yani şurada düşmüşüm. Gelmiş almış gittim. Gece saat 3 müydü, 3.30 muydu? O saate kadar sürekli bir hava verdiler bana. Oksijenimi verdiler, iğne yaptılar falan. Ağrılarım vardı. Kalktım yine ağrılar devam ediyor tabii işte. Bak bu omzuma dayanıyorum farkındaysan. Sanki ağrıyı kesecek.
Sen yıllardır bu sokaktasın abi.
Hep buralardayım.
Ha, nasıl burası? Şimdi insanlar yok sokakta. Nasıl oldu? Hayatında ne değişti şimdi?
Hayatımda ne değişti biliyor musun? Çok sessiz kaldı Kadıköy. Bu sokaklar çok sessiz kaldı. Buralar geceleri cıvıl cıvıl, yaz kış. Meyhaneler sokağı, işte barlar sokağı falan cıvıl cıvıl her taraf. İnsanlar birbirlerine yardım ederler. Garibanları eksik etmezler. Mesela bana hep yardım ederler. Allah'ları var şimdi ben. İnkar edemem ki abi. Kurban olduğumun Allah'ım biliyor, her şeyi görüyor. Gelirler, kimi 10 verir, kimi 20 verir, kimi 100 lira verir, hiç belli olmaz. Kimi karnımı doyurur. İlla ki gider bir şeyler yaptırır kafasına göre. Böyle hayat böyle devam ediyor işte. Ama benim de en güzel tarafım kesinlikle dürüstlüğümden taviz vermem. Bütün esnaf beni tanır. Kimsenin bir malında, işinde, gücünde gönlüm olmaz.
Şimdi insanlar yok sokakta son 15-20 gündür. Esnaf kapalı. Ne oluyor abi? Sen ne hissediyorsun? Duygun nedir senin?
Vallahi hissettiğim sadece boşluk. Tamam mı? Bir boşluktayım diye şu an. Çünkü her zaman insanlar gelir, halimi hatırımı sorar. Ha o taşta otururum. Bazen 24 saat otururum, kalkmam. Samimi söylüyorum bak. Gündüz uyurum. Gece uykusu falan biter. Orada otururum. 24 saat oturduğumu bilirim ben orada. Sadece ihtiyaca kalkmışımdır. Ufak suya falan filan. Yani. Burada herkes tanır. Papazı da hepsi tanır. Kilisesi de tanır. Camisi de tanır. Esnafı da hepsi.
Günün nasıl geçiyor mesela?
Günüm hiç iyi geçmiyor gibi. Çünkü konuşacak adam da zor buluyorum. Arada birileri geliyor. Sabahleyin mesela iki tane genç bayan geldi. Oturdular. Dinlediler, dinlediler, sordular. Ben açık açık konuşuyorum. Sokakta yaşıyorum. Falan işte öğleden sonra sana bir geleceğiz falan filan gelmediler. Yalan. Sana dediler bir ayakkabı getirelim dediler. Numaramı sordular. Gidiş o gidiş. Ayakkabım kötü oldu.
Yok, hastalıktan korkmuyor musun abi? Bu
Hayır. Asla. Bir an önce giderim hesabı var beynimde. Çünkü yaşam tarzım o kadar beni o tarafa çekiyor ki. Kurtul bu dünyadan diyorum ya. Bunu ben şuraya yattığım zaman her gece Rabbime yalvarıyorum. Canımı al beni diyorum. Bana tatlı tatsız değil, tatlı bir ölüm ver. Sessiz sedasız öleyim, uyuduğum yerde öleyim diyorum. Bana acı çektirme diyorum yani. Acıyı zaten çekiyorum. Ayakta siyatik, kolda siyatik. Ne bileyim, kalp ameliyatı oldum. Buyur bak. Ta buraya kadar yardılar. 5 damarımı değiştirdiler. 7-8 ay oldu. Yani ne diyeyim abi. Ama beni hiçbir polis çevirmedi şimdiye kadar. Niye? Hepsi tanıyor. Ne yapıyor Mustafa Kemal? Görmüyor musunuz ne yaptığımı diyorum ya. Ne yapıyorum yani ben? Ne yapıyorum?